Diğer kıvırcık.
Anlamadım hocam. Hocam ne dedin? Saçlar ne dedin? Saçlar gitmeden önce mi?
Ya şimdi tıraşa geldim işte. Berberim bekliyor elinde makas.
Hocam da, hocam da doğal kıvırcıklığında şu anda.
<laughs> Ben... <laughs>
Arkadaşlar hocamızı tanıyorsunuz. Kayseri sevilen simalarından.
Teşekkür ederim.
Hasan Gürpınar.
<laughs>
Ee, kendisi ender rastlanan mükemmel insanlardan biridir Kayseri'de.
Evet.
Kayseri'nin ee, yetiştirdiği nadide insanlardan biridir. Nadide hocalardan biridir.
Efendim çok teşekkür ederim.
Mutlaka bir okulunuzda illaki o dersine girmiştir değil mi hocam?
Yüzde altmış, yüzde yetmiş doğrudur.
Yüzde yetmiş. <laughs>
<laughs> Evet, evet,
Biz de hocamızı çok seviyoruz. Ee, yolda gördüm az önce. Yanına geleyim dedim.
evet, evet.
Fotoğraf çekinelim dedik. Böyle anı kalsın dedik.
Namı, namı değer kıvırcık.
<laughs> Hocam tatsız kıvırcık sensin.
<laughs> O, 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 ortak yönümüz. Şimdi ben berbere gelirken tam kapıda yakaladı.
<laughs>
Dur dedi. Son saçları...
Evet. Hocamız saçlı ve saçsız halini göreceğiz şimdi. <laughs> Hocam sıfır, bugün saçını sıfır vuracakmış o yüzden.
<laughs>
Dün akşamki maçtan dolayı değil mi hocam?
Ee, evet. Ya ben ondan dolayı değil.
Beşiktaş bir bir olursa, Beşiktaş bir bir olursa <laughs> Beşiktaş bir bir olursa saçımı katıtıracağım demiş hocam.
Çok sıcak, çok sıcak. <laughs> Ee, yok öyle demedim.
Bugün değil mi?
Benim havaların çok sıcak olması, en, ensem terliyor. Çok sıcak.
Vantilatör görevi yapıyor ama bilmiyor hocam. Anlamıyor tabii ki.
Berbere gitmem lazım dediğim günden bugüne kadar işimin yoğunluğundan aşağı yukarı bir ay geçti.
Berbere para vermek için yapıyor, inanmayın.
Ama bugün kesin karar verdim. Ahmet'e dedim uğrayacağım dedim berberim.
Berbere, berbere para vermek için yapıyor. Berber yazık bak hele bir deri bir kemik kaldı.
<laughs>
Bak bir deri bir kemik kaldı. Bizler yüzünden. <laughs> Biz berbere gitmiyoruz.
Evet,
<laughs> Berberde para kazanmak adam bir deri bir kemik kaldı değil mi abi? Doğru mu, haksız mıyım? Bak yazık bak gördün değil mi? <laughs> Bittik bittik diyor. <laughs> Bittik bittik diyor.
evet, evet.
Arkadaşlar hece görünüyoruz. Allah'a emanet olun. İyi seyirler diliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere, iyi günler hepinize.
Sağ olun, iyi günler, sağ olun.